Merhabalar arkadaşlar. Geçen hafta ABD Avrupa Birliği ilişkilerini incelemiştik. Daha doğrusu Soğuk Savaş döneminde transatlantik ilişkileri anlatmıştım. Bu hafta ise yine transatlantik ilişkilerden devam edeceğiz. Özellikle 1990'lardan günümüze kadar olan bir dönemde transatlantik ilişkiler nasıl gelişim gösterdi onu anlatmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar geçen hafta biliyorsunuz transatlantik ilişkilerin neden önemli olduğunu anlatmıştım. Ve Soğuk Savaş dönemi yani 45-91 döneminde transatlantik ilişkileri ABD Avrupa Birliği ilişkilerini anlatmıştım. Bugün ise özellikle 1990'lı yıllarda transatlantik ilişkiler nasıl bir gelişim gösterdi onu kısaca anlatmaya başlayalım. Soğuk Savaş'ın sona ermesiyle birlikte arkadaşlar iki taraf arasındaki ilişkilerin niteliğinde, bu çok önemli, özellikle niteliğinde yapısal değişiklikler ortaya çıktığını görüyoruz. Bu dönemde transatlantik ilişkileri yapısal açıdan etkileyen 4 önemli faktör var. Bu çok önemli. Bu dönemde transatlantik ilişkileri yapısal açıdan etkileyen 4 önemli faktör var. Birinci önemli faktör Sovyetler Birliği'nden kaynaklanan dış tehdidin ya da geleneksel tehdidin sona ermesi. Ve bunun sonucunda müttefikleri bir arada tutan en önemli dış faktörün ortadan kalkması. Tekrar söylüyorum. Sovyetler Birliği'nden kaynaklanan geleneksel tehditlerin ya da tehdidin ya da dış tehdidin sona ermesi ve bunun sonucunda müttefikleri bir arada tutan en önemli dış faktörün ortadan kalkmasıdır. Bu durum sonucunda arkadaşlar NATO Soğuk Savaş'ın sona ermesiyle birlikte daha çok küresel düzeyde hareket etmeye başlayan bir müşterek güvenlik örgütüne dönüşmeye başladı. Bu durum sonucunda arkadaşlar NATO Soğuk Savaş'ın sona ermesiyle birlikte daha çok küresel düzeyde hareket etmeye başlayan bir müşterek güvenlik örgütüne dönüşmeye başladı. NATO kurumsal varlığını devam ettirmek için bir yanda Merkezi ve Orta Avrupa'da bulunan eski komünist bloğu ülkelerini üyeliğe kabul etmeye başlıyor. Diğer yandan da kriz yönetimi gibi geleneksel savunma misyonunun dışında tanımlanabilecek alan dışı misyonlar benimsemeye başlıyor. Tekrar söylüyorum. NATO kurumsal varlığını devam ettirebilmesi için arkadaşlar bir yandan Merkezi ve Orta Avrupa'da bulunan eski komünist bloğu ülkelerini üyeliğe kabul etmeye başlıyor. Diğer yandan da kriz yönetimi gibi geleneksel savunma misyonunun dışında tanımlanabilecek alan dışı misyonlar benimsemeye başladığını görebiliyoruz. Bunun dışında NATO, Rusya Federasyonu ve Ukrayna gibi üçüncü ülkelerle de stratejik ilişkilerini geliştirmeye başladığını da söyleyebiliriz. ABD ile Avrupalı devletler arasında NATO'nun Rusya Federasyonu'na doğru genişlemesi bağlamında görüş ayrılıkları ortaya çıktığını da görüyoruz arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. ABD ile Avrupalı devletler arasındaki NATO'nun doğuya doğru, özellikle Rusya Federasyonu doğru genişlemesi bağlamında görüş ayrılıklarının da ortaya çıktığını görüyoruz. ABD Rusya Federasyonu potansiyel bir tehdit olarak görüyor ve Rusya Federasyonu'nun yakın çevresinde nüfuz alanları kurmasını engellemeye çalışırken Avrupalı devletler Rusya Federasyonu'nun Soğuk Savaş sonrası Avrupa'nın güvenlik mimarisi meşru bir aktör olarak gördüğünü söyleyebiliriz. Tekrar belirtelim. ABD ile Avrupalı devletler arasındaki NATO'nun Rusya Federasyonu doğru genişlemesi bağlamında da görüş ayrılıkları ortaya çıktığını görüyoruz. ABD Rusya Federasyonu'nu potansiyel bir tehdit olarak görüp Rusya Federasyonu'nun yakın çevresinin nüfuz alanları kurmasını engellemeye çalışırken Avrupalı devletler ise Rusya Federasyonu Soğuk Savaş sonrası Avrupa güvenlik mimarisinin meşru bir aktör olarak gerektiğini dile getiriyorlar. 1990'larda ortaya çıkan bu görüş ayrılıkları 2000'lerle birlikte daha da keskinleştiğini söyleyebiliriz. Özellikle Ukrayna ve Gürcistan NATO üyeliğini başta Almanya ve Fransa olmak üzere Avrupa Birliği üyesi devletler mesafeli yaklaşırken ABD bu ülkelerin üyeliğini daha fazla istediğini görüyoruz. 1990'larda ortaya çıkan bu görüş ayrılıkları 2000'lerde birlikte daha da keskinleştiğini görüyoruz. Ukrayna ve Gürcistan'ın NATO üyeliğine başta Almanya, Fransa olmak üzere AB üyesi devletler mesafeli yaklaşırken ABD bu ülkelerin üyeliğini daha fazla istediğini söyleyebiliriz. ABD füze savunma kalkanı projesinin silah ve radar faktörlerinin Merkez ve Doğu Avrupa ülkelerinde kurulmasını isterken Batı Avrupalı devletler ise bu projenin çok iyi düşünülmesi ve Rusya Federasyonu'nun bu şekilde bu projeye dahil edilmesi gerektiğini belirtmiştir. ABD füze savunma kalkanı projesinin silah ve radar faktörlerinin Merkez ve Doğu Avrupa ülkelerinde kurulmasını isterken Batı Avrupalı devletler bu projenin çok iyi düşünülmesi ve Rusya Federasyonu'nun bir şekilde bu projeye dahil edilmesi gerektiğini belirtmişlerdir. İkinci faktör arkadaşlar, Avrupalı devletlerin AB çatısı altında entegrasyonu. Bu çok önemli. İkinci faktör Avrupalı devletlerin Avrupa Birliği çatısı altında bütünleşmesi sürecini hızlandırmaya başlaması. Yani ne demek? Avrupa Birliği'ni mümkünse dış savunma ve güvenlik politikaları anlamında tek sesli hareket edebilen bir aktöre dönüştürülmesi.
Şimdi 1990'lı yıllar boyunca ABD güvenlik çıkarlarını eskisi kadar olmasa da büyük oranda Avrupalı odaklı tanımlamaya devam etmiştir. 1990'lı yıllar boyunca ABD güvenlik çıkarlarını eskisi kadar olmasa da büyük oranda Avrupa odaklı tanımlamaya devam etmiş. ABD'nin Avrupa bağlamında 3 çıkarı var. Birincisi şu: Avrupa Birliği her alanda tek sesli hareket edebilen bir aktörü dönüşerek ABD'nin hakim konumunu zayıflatmamasıdır. İkincisi arkadaşlar, ABD için ikinci önemli çıkar Avrupa Birliği entegrasyon sürecinin çok fazla zayıflayıp kıtanın 2. Dünya Savaşı öncesinde var olan konumuna geri dönmesidir. Üçüncüsü ise ABD'nin Avrupa bağlamındaki üçüncü çıkarı ise <clears throat> NATO'nun yeni üyeler kabul ederek ABD'nin kıta üzerindeki jeopolitik hakimiyetini kuvvetlendirmesidir. Merkezi ve Doğu Avrupa ülkelerin Batı dünyasına dahil edilmesinde NATO en az Avrupa Birliği kadar etkili olabildiğini de görüyoruz. Kısaca ABD 1990'lı yıllarda Avrupalı devletlerin NATO'dan bağımsız güvenlik kurum ve imkanları oluşturmak istemelerine genelde olumsuz yaklaştığını, olumsuz bir politika izlediğinde söyleyebiliriz. ABD'nin Soğuk Savaş sonrası transatlantik ilişkilerini etkileyen üçüncü faktör. ABD'nin Soğuk Savaş sonrası transatlantik ilişkilerini etkileyen üçüncü faktör bu zaman diliminde Avrupa güvenliğini etkileyen olayların çoğunun hala Avrupa kıtasında yaşanmasıdır. Tekrar söylüyorum. ABD'nin Soğuk Savaş sonrası transatlantik ilişkilerini etkileyen üçüncü faktör ise bu zaman diliminde Avrupa güvenliğini etkileyen olayların çoğunun hala Avrupa kıtasında yaşanmasıdır. İşte Balkanlardaki iç savaşlar bu çerçevede değerlendirilebilir. Bosna ve Kosova krizleri ABD NATO'nun müdahalesiyle sona erdiğini düşünürsek arkadaşlar, NATO'nun 1990'lı yılların sonunda Avrupa'nın güvenliğinde neden hala en önemli aktör olduğunu daha kolay anlaşılır. Dördüncü yapısal faktör ise arkadaşlar ABD'nin 1990'lı yıllarda küresel düzlemdeki başat aktör rolünü sürdürmesi. Dördüncü yapısal faktör ise ABD'nin 1990'lı yıllarda küresel düzlemdeki başat aktör rolünü sürdürmesi ve küresel sistemin tek kutuplu bir karakter taşımasıdır.
Gelelim Bush dönemi 2000-2008 dönemi neler oldu? 2001'den 2008 yılına kadar ABD ile Avrupalı devletler arasındaki ilişkiler olumsuz seyretmiştir. Bu sonucun ortaya çıkmasının en önemli nedeni ABD'de yeni muhafazakar ya da neo muhafazakar olarak bilinen entelektüel çevrenin Bush'un dış politikasını etkilemesidir. Yeni muhafazakar görüş ABD'nin dış politikasında tek taraflı hareket edebilmesi ve dış politika çıkarlarını gerçekleştirmeye çalışırken güç kullanması gerektiğini ileri sürmüştür arkadaşlar. ABD'nin Avrupalı devletleri ciddiye almadığını gösteren olay, Avrupalıların çoğunun karşı çıkmasına rağmen ABD'nin güç kullanarak 2003'te Irak'ı işgal etmesidir. Irak operasyonu ABD'nin Avrupalı devletleri ciddiye almadığını gösterdiği gibi arkadaşlar aynı zamanda Avrupalı devletlerin de ciddi görüş ayrılıklarının olduğunu da göstermiştir. Irak operasyonu ABD'nin Avrupalı devletleri ciddiye almadığı gibi aynı zamanda Avrupalı devletlerin ciddi görüş ayrılıkları olduğunu da göstermiştir. Özetle şunu söyleyebiliriz bu dönemde. Bush dönemindeki transatlantik ilişkilerin şekillenmesinde kimler etkili olmuş? Neo muhafazakar ya da yeni muhafazakar düşünce okulu çok etkili olmuştur. Obama döneminde baktığımız zaman Obama'nın her seçim kampanyası hem de seçildikten sonra Avrupa devletlerinin gizli geziler düzenlemesi ve çok taraflı kurumsal mekanizmalara önem vermesi bunun göstergesidir. Obama yönetimindeki ABD'nin transatlantik ilişkileri önemsemeye başlamasının bazı nedenleri var. O nedenleri kısaca sayalım. Birincisi, ABD'nin Avrupalı devletlerin gözündeki olumsuz imajını bertaraf etmek gerekliliğidir. Birincisi, ABD'nin Avrupalı devletlerin gözündeki olumsuz imajı bertaraf etmek gerekliliğidir. İkincisi, Obama ile birlikte ABD, Avrupa Birliği ve NATO'ya daha fazla önem vermeye başlamış. Üçüncüsü, Avrupa Birliği'nin güvenlik alanında NATO'ya rakip olmasının hala çok uzağında bulunduğunu görmüş ABD. Dördüncüsü, ABD ve Avrupa Birliği 2008'den itibaren ekonomik kriz yaşamaya başlamış. Beşincisi, ABD'nin de son yıllarda ciddi bir ekonomik kriz yaşanmış. Altıncısı, ABD'nin güvenlik önceliklerinin yavaş yavaş Avrupa kıtasının dışına çıkmaya başlamış. Özellikle de Çin Halk Cumhuriyeti'nin yükselişi ABD açısından daha önemli olmaya başladıkça ABD'nin Çin Halk Cumhuriyeti'ni dengelemek adına Kendisine yakın hissettiği küresel aktörlerle işbirliği artırmak istemesi beklenebilir. Onu da söylememizde yarar var. Şimdi Çin Halk Cumhuriyeti ile rekabete zorlanan ABD, AB ile serbest ticaret için prensipte anlaştığını da görüyoruz. Transatlantik Ticaret ve Yatırım Ortaklığı olarak adlandırılan bu anlaşma 2014'te de imzalandı arkadaşlar. Şimdi bu ortaklık ile taraflar arasındaki ticari engellerin daha da azaltılması, ticaret yatırımın ilişkilerin güçlendirilmesi hedeflendi. Bu anlaşmayla ABD 95 milyar avro, ABD 120 milyar avroluk bir kazanç öngörülmüştü. Özetlersek arkadaşlar, Obama ile birlikte transatlantik ilişkilerde olumlu yönde gelişmeye başladığını görüyoruz. Ama Başkan Trump döneminde baktığımızda ise transatlantik ilişkiler yine Obama'ya nazaran daha yine düştüğünü söyleyebiliriz. Çünkü Trump döneminde ABD'nin dış politikasındaki rekabet tamamen Uzak Doğu'ya, Çin'e yöneldiğini söyleyebiliriz. Yani 4 yıllık Trump dönemine baktığımızda <coughs> genellikle Çin'le ilişkiler önemli hale aldığını, Avrasya'ya doğru kaydığını, Uzak Doğu'ya doğru kaydığını görüyoruz. Çin'le rekabet ortamı yaratıldığını, Rusya Federasyonu ile ilişkilere önem verildiğini görüyoruz ve Orta Doğu'da daha önemin azaldığını söyleyebiliriz arkadaşlar. <coughs> Bugünkü dersi burada bitiriyorum. Böylece 8. hafta konumuz da bu şekilde bitmiş oldu. Haftaya devam etmek üzere, haftaya görüşmek üzere. Sağlıklı kalın.